Günümüz dolandırıcıları sosyal medyayı tamamen ele geçirmiş durumda. Hepsi aktif, gayet hakimler hususa da. Bozuk, arızalı ya da hiç olmayan ürünleri satıp haksız kazanç elde etmek için sahte yorum ve beğeni gibi hilelere de başvuruyorlar. Hemen o algıya da kapılıyoruz biz toplumca. Kullanıcıları ağlarını düşürmek içinse özellikle Türkiye'de kırk milyonu aşkın kullanıcısı olan tartışmaların odağında içeriklerinin zaman zaman rezalet olduğu TikTok'u tercih ediyorlar.
Artık bildiğiniz üzere sosyal medya üzerinden de satışlar gerçekleştiriliyor. E, giyim ürünleri, beyaz eşya, bununla birlikte yiyecek içecekler de satılığa çıkarılmış durumda. Kimi zaman ikinci el, kimi zaman bozuk ürün, kimi zaman arızalı ürün gönderiyorlar. Kimi zaman ise hiçbir şekilde ürün göndermiyorlar.
Türkiye'de yaklaşık kırk milyon kullanıcısı bulunuyor TikTok'un. Dolayısıyla dünyanın en büyük online satış yerlerinden biri haline geldi. Ancak her yerde olduğu gibi burada da dürüst satıcılar olduğu kadar sahte, yani dolandırıcılar da kol gezmeye başladı.
Bu sorun gün geçtikçe artıyor. Çünkü bu tür hesaplar kontrol edilip kapatılsa da anında başka isimlerle yenileri açılıyor.
Açılan hesaplara sahte beğeni, sahte takipçi satın alıyorlar. Daha sonra ürünleri sattıktan sonra sırra kadem basıyorlar ve kullanıcılar mağdur oluyor. Aslında ucuz ürün alayım derken çok büyük bir mağduriyetle karşı karşıya kalıyoruz.
Geniş kitlelere ulaşabilen dolandırıcılar yüzlerce kişiyi hedef alarak milyonlarca liralık kazanç elde ediyorlar. Neredeyse her bir kullanıcıdan beş bin liralık haksız kazanç elde ediyorlar.
Sosyal medya ve TikTok üzerinden ciddi manada satışlar olduğu için aslında mağduriyet sayısı her geçen gün artıyor. Hatta mağdurların ortalama başına beş bin lira zararda olduğunun da altını çizmemiz gerekir. Ortalama beş bin zarar demek binlerce, on binlerce kullanıcıda bu paranın, bu meblağın ne kadar büyük olduğunu açık bir şekilde gözler önüne seriyor.
Sahte ürün satışı en çok özellikle elektronik eşya gibi popüler ve meblağları yüksek kategorilerde gerçekleşiyor.
Cep telefonları, bilgisayarlar, tabletlere yoğun ilgi var. Meblağları yüksek olduğundan dolayı dolandırıcılar daha çok elektronik eşyaları seçiyorlar. İşte yurt dışından geldiğini iddia ediyorlar. Ellerinde çok fazla ürün olduğunu söylüyorlar. Ya da yeni telefon aldıklarını eskisini çok daha düşük ücretlerle satacağını söylüyorlar.
Peki bu tür tuzaklara düşmemek için ne yapmak gerek?
Bilindik e-ticaret siteleri ve satıcılarla işlemler gerçekleştirmek önemlidir. Mutlaka ticari sicil kayıtlarının sorgulanması önemlidir. Bununla birlikte profilin açıldığı hesabı mutlaka kontrol edin. Tarih bize bu noktada çok önemli ipuçları sunacaktır. Genelde dolandırıcılık amaçlı açılan hesaplar Yeni tarihlidir. Faturasız ürün asla almayın. Bu gelecekte sizin mağdur olmanıza ve paranızın uçmasına sebebiyet verecek. Ürün ne kadarsa, örnek verelim beş bin lira. Anakartınızı sisteme girmekten ziyade o beş bin liralık limitli sanal kartı oluşturmak ve bu sayede alışveriş yapmak bir nebze de olsa dijital ortamda bizi güvenli tutacaktır.